Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, modları modları oynayan arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Modları tabi ben buluyorum, kimse bulmuyor. Evet arkadaşlar, bugün hangi mod oynayacağız? Doktor Granny arkadaşlar. Granny şu an doktor oldu. Arkadaşlar bak kıyafetini anlarsın, bak ben de doktor oldum. Arkadaşlar doktor kıyafeti giymiş. Arkadaşlar Granny oynayacağız arkadaşlar. Ben şu an bu modu özel oynuyorum arkadaşlar. Bu modu özel oynuyoruz. Şu an arkadaşlar doktor modunda. Arkadaşlar ben de başla bak. Doktor kıyafeti arkadaşlar. Görebiliyorsunuz. Doktor kıyafeti. Arkadaşlar baktığımızda vallahi. <laughs> Doktor kıyafetini arkadaşlar ben de giydim vallahi arkadaşlar. Bu mod özel mod. Arkadaşlar bu modu ilk defa oynuyorum bak. Doktor geni arkadaşlar. Doktor geni, hemşire geni. Hemşire Granny arkadaşlar biliyorsunuz. Arkadaşlar vallahi hastanede olur. Hastanede olur arkadaşlar bu. Arkadaşlar. Hemşireler, doktorlar oluyor ya. Ha, onu kıyafet arkadaşlar. Kıyafet böyle arkadaşlar, baksanıza. Kıyafet arkadaşlar böyle. Özel modda bunu oynayacağız. Evet, doktor modu arkadaşlar. Bu modda ilk defa oynuyorum. Farklı modda arkadaşlar buluyorum valla. Farklı modda buluyoruz bak. Buluyoruz. Abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam abone like'a basın. Abone like atarsanız çok mutlu olurum bak. Beni sevindirin. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'da paylaşıyorum arkadaşlar. Instagram hesabımız var. Instagram adım Hakan Gaming yazın arkadaşlar çıkıyor. Evet, şimdi son doktor modunu oynuyoruz. Aynı Sağlık Bakanlığı gibi olduk yani. Evet, şimdi başlıyorum ağlar. Hmm, ben de başlayalım. Evet, şu an bir sürü oyun var. Geri, geri modları bulmaya çalışıyorum valla. Evet, şu oyun burada. Yani dur, ben çıkmadım ha. Çıktım şimdi arkadaşlar valla, tamam oldu. Arkadaşlar başlıyorum. Yallah bismillah. Hazırsanız normalde başlayalım valla. Oo. Arkadaşlar doktor odası var ya. Ne yapayım ya? Arkadaşlar baksanıza arkadaşlar doktor odası olmuş. Dur bir dakika arkadaşlar valla. Modikte oynuyoruz ha. Üstünde arkadaşlar kaybet, doktor kaybet arkadaşlar. Gerçek doktor kaybetti. Evet, şimdi arkadaşlar bildiğin doktor odası arkadaşlar. Baksanıza. Her şey var baksanıza. <laughs> U S R bandı, kalp, serum falan var arkadaşlar. Duvar kağıtları bak böyle. Duvar kağıtları böyle arkadaşlar. Duvar kağıtları çok beğendim aslında valla. Doktor odası gibi olmuş burası arkadaşlar valla. Bak odalar böyle arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla. Dur, şimdi başlıyoruz. Hazırsanız bak şimdi Granny, Granny aşağı nasıl acaba? Ay çok güzel olmuştu Granny aşağı valla. Granny'i beğendiyseniz like atın bak. Açıyorum. Yallah bismillah. Evet arkadaşlar burası böyle. Burada böyle olmuş. Beğendim burayı. Ha, şimdi Granny çok merak edenler var.
Bakalım Granny'miz nerede? Dur geleyim Granny. Granny aşağı olmadı. Dur Granny bir gelsin bakalım. Hakikaten nereden gelecek bu kadın? Aa şurada da böyle aşır. Evet tabi bir yere bandı mı? Duvar kağıtları böyle. Dur Granny niye gelmedi ya? Allah. Aslında doktor Granny gelmiyor herhalde. Doktor bana demez. Doktor, aa doktor geldi aşır. Doktor geliyor. Aşır doktor benim ateşim çıktı bana. Boğazım ilaç versene bana ya. Aşır bak Granny doktor oldu aşır. Doktor Granny geliyor. Çok tatlı olmamış mı? Ay çok tatlı olmuş. Dur aşır. Aa dur dede de hemşire oldu. Dur Grandpa nerede? Aa Grandpa yok. Dur Grandpa nerede? Aa Grandpa hemşire olmuş. Aa Grandpa'ya bakın. Çok korkunç olmuş. Oha Grandpa'yı beğenmedim aslında. Aa şu Grandpa'yı hiç beğenmedim valla. Çok korkunç bir soru olmuş o. Yani doktor Granny bana hap yazar mısın? Doktor Granny açtı bana bir şey yazsın ya. Bana bir antibiyotik yazar bana. Aa işte bak Granny açtı doktor Granny geliyor. Aa şu bak Granny böyle. Aynı bizim gibi kıyafet baksanıza arkadaşlar. Kıyafet aynı. Baksanıza arkadaşlar doktor Granny bizim gibi aynı arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Vallahi bak doktor modunu oynuyoruz. Doktor modunu oynuyoruz. Ama şimdi aşağı Granny bana ilaç yazar mı acaba? Ha dur Granny bana ilaç yazsın ya. Granny bana ilaç yazsana. Bana bir yazsana antibiyotik, benim boğazım ağrıyor. Granny bana ilaç yazar mısın? Hayır bana vurma bak. Doktor bana anlaşılıyor, anlaşılır hadi. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz hadi. Anlaşabiliriz hadi. Bana vurma ya. Bana ne vuruyor? <laughs> Doktor gene bana vuruyor ya. Ama da bir şey yapmıyor ama. O bana vuruyor ya. Evet arkadaşlar çok komik değil mi? Bana ilaç yazmıyor bana. Niye bana ilaç yazmıyor Allah? Bana vuruyor illa. Ben doktor bana vurulmaz ya. Ben doktorum ya. Arkadaşlar doktor bana vurulmaz değil mi? He? E ne oldu? Arkadaşlar doktor ne bana vuruyor? Aslında bak Granny geldi lan. Ay saklanamıyorum ya. Aa kafama kısıldım ya. Ah. Ay doktor güldü valla. <laughs> Aa, durun lan doktoru bir yeneceğim şimdi izle ya. Dur şu buraya kadar gelsin döneceğim şimdi izle. He, şimdi gelsin. Bak gel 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 gel. Ha, şimdi doktor gene geliyor aşağı gene. Tekrardan şimdi bir fi bir fake atayım şimdi. Ha, hazırsın bak fake atacağım bak. Buradan şimdi yine döneceğim şimdi izleyin bak. Dönüyoruz. Oo geçtim. <laughs> Arkamda kaldı bayağı. Çok arkamda kaldı.
Evet, odalar böyle. Bak burası böyle arkadaşlar. Her taraf aynı yani. Araba, arabaya bakalım mı? Araba da aynı aslında valla. Doktor arabası tabii yoktur. Araba aynı. Doktor arabası yok arkadaşlar. Araba normal yani. Yani doktor geldi geldi. Aa, ikisi birden geldi şimdi. Şimdi dede de gelir. Grandpa da gelir. Hepsi gelir yani. Ha, şimdi Grandpa geldi mi? Grandpa ne gelmedi ya? O ne gelmiyor ya? Aa, şu Grandpa gelmedi sana. Ay Grandpa da geldi. Kaç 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 kaç. Aa, şu Grandpa bence hemşire olmuş değil mi ya? Grandpa böyle arkadaşlar. Aynı hemşire kıyafeti giymiş Granny. Grandpa böyle. Evet. Grandpa biraz çok korkunç buldum. Yüzü falan korkunçtu. Ama en güzel şey Granny daha güzel değil mi? Bak Granny hemen geldi ya. Ama daha gibi daha yeni başladık ya. Aa şu Granny böyle. Ay dede gelir mi o? Aa dede, ay dede, aa dede bizi görmedi. Ay bizi gördü ya. Anlayacak mı dede ya? <laughs> Dede bizi gördü ya. Ay ben şimdi aşağı ineceğim şimdi izleyeyim bak. Aşağı iniyor. Goodbye canım. Goodbye canım. Evet işte bak. Dede geliyor. Arkamızda. İkisi bir yana geliyor şimdi. Ha işte. Şimdi dede geldi. Granny geldi. Şimdi buraya, aa burası, aa işte bak doktor mutfağı burası galiba. Doktor mutfağını bulduk. Burası doktor mutfağı arkadaşlar. Doktordan kaldığı mutfak bu olmalı. <laughs> Ha, işte ben de modu beğendiyseniz like atın, abone olun. Farklı modda gelecek. Aa işte gene bana ilaç yazmadı ya. Aa işte doktor gene bana bir ilaç yazmaz mı? Aa işte dur, Granny nerede? Ona bir ilaç yazayım ya. Ben hastayım bak, bana ilaç yazsın bana. Granny. Doktor Granny gelsene, bana ilaç yazar mısın Granny? Sana zahmet bir ilaç yazsana bana. Bana bir ilaç yazar mısın? Hastayım vallahi doktor ya. Doktor bana bir ilaç yazar mısın Granny? Bana bir antibiyotik yazar mısın? Benim boğazım ağrıyor. Granny. Bana bir ilaç yazar mısın bak lütfen. Bana bir reçete verir misin? Aa şu Granny ilaç yazmıyor ya. Doktor moda ama ilaç yazması lazım ama. Bu her şey vuruyor bizi ya. Ne bizi vuruyor aşağı valla? <gasps> Aşağı valla burada ölüm sonsuz arkadaşlar. Burada beş gün yok. Burada ölüm sonsuz mod. Bak yedi gün öldüm valla. yedi kere öldük ama oyun yine aynı. Çok baş atmıyor. Öyle beş gün gibi değil arkadaşlar. Öyle normal gün değil bu. O farklı gün arkadaşlar bu mod. Evet öldük yine.
Evet arkadaşlar, bu mod sonsuz arkadaşlar. Ölünce tekrardan canlanıyorsunuz. Öyle farklı beş gün falan değil arkadaşlar o. Bu sonsuz oyun. Arkadaşlar şimdi bu mod bitti arkadaşlar. Doktor Granny'mizi beğendiyseniz like atmayı, abone tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı modda bulacağım. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu modla çektim arkadaşlar. Doktor Granny giymiş Granny oldum ben de. <laughs> Allah. Farklı modda gelecek. Abone like atırsanız gelecek arkadaşlar. Abone atın. Evet, görüşmek üzere. Goodbye canım. Goodbye. Ben şu modu kapatayım ya. Dur bir dakika, pardon. Kapatamadık ya. Kapatamadım yanlışlıkla şu vallahi telefonla. Dur dur.